Oh ya sıkıldım. O zaman denize gidelim olur mu? Fenerbahçe sıcaklığa bakmam lazım. Galatasaray sıcaklık kaç derece? kırk üç derecemiş. O zaman denize gidelim olur mu? Ben de geleyim mi? Olur tabii ki. Hadi gidelim. Olur tabii ki. Beşiktaş nerede? Ana Beşiktaş herhalde düştü. Ben neredeyim lan? Herhalde ben arabadan düştüm. Neyse ormana devam edeyim. Ona la hemen kaçmam lazım. Birisi geliyor, saklanmam lazım. Allah, sanki bir şey mi gördüm? Neyse yoluma devam edeyim. O neydi be? Neyse Galatasaray'ı arayayım. Ana Galatasaray arıyor. Açıyorum. Alo, kapandı kendisiyle. Of ya internet çekmiyor. İki bölüm için beş yüz attın.